NCM Investment YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Araştırma Birim Müdürümüz Samet Akdağ'la beraber haftalık yurt dışı bültenimizi konuşmak için sizlerle beraberiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
İyi haftalar, hoş bulduk Bahriye.
Samet, küresel piyasalara şöyle kısaca bir bakacak olursak, Trump'ın 2 Nisan'daki gümrük tarifelerinin açıklamalarının ardından piyasalar sert sarsılmıştı. Daha sonrasında ise Trump Çin haricinde tarifeleri 90 gün ertelediğinin açıklaması ve beraberinde gelen Çin ile müzakereler sonucunda o tarafta da bir anlaşmaya varılması piyasaları bir miktar rahatlatmıştı. Ancak geçtiğimiz haftanın son günlerine kadar, geçtiğimiz hafta Perşembe günü önce Trump vergi paketi açıkladı. Daha sonrasında Cuma günü ise öğleden sonra saat 2'de kendi sosyal medya biriminden Avrupa Birliği ile görüşmelerde bir türlü sonuca varamadıklarını ve oraya %50 gümrük tarifesi öngördüğünü açıkladı. Bununla beraber ise Apple'ın ise Hindistan'daki üretimini ABD'ye çekmezse oraya da %25'lik gümrük tarifesi uygulayabileceğini açıkladı. Bunlar piyasaları geçtiğimiz hafta sert etkiledi. Yeni haftaya ise yine Trump'tan gelen bir açıklama ile başladık. Trump Avrupa Birliği'ne karşı gümrük tarifelerini 9 Temmuz'a ertelediğini açıkladı. Bu açıklamasının ardından Cuma günü sarsılan piyasalar bu yayına girmeden önce baktığımda bir miktar toparlanmış durumdaydı. %1'in üzerinde primlenmeler mevcuttu vadeli piyasalarda. Korku endeksinde ise -7'lik bir gerileme mevcuttu. Bu küresel piyasalardaki belirsizliklerle beraber yeni haftadaki piyasa fiyatlamaları nasıl olur? Bir de çarşamba günü Nvidia'nın bilançosu açıklanacak. O tarafa değinmek istiyorum. Teknoloji hisselerinde gelişmeler nasıl olur? Seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim Bahriye. Çok güzel özetledin. Her şeye değindin gerçekten. Bana bir şey kalmadı.
Rica ederim.
Şimdi genel olarak baktığımızda piyasaya, ya sen de fark ettiysen sürekli Trump ve Trump, Trump, Trump dedin.
Kesinlikle.
Ya şunu artık çok bariz bir şekilde görüyoruz ki tüm fiyatlamalar aslında Trump'ın ağzından çıkacak yönlendirmeler üzerinden ilerliyor. Zaman zaman piyasanın odak noktaları değişiyor. Bundan bir önceki sezonda mesela Fed'e ya da Powell'ın konuşmalarına çok odaklıydık. Bazen işte işsizlik oranlarına, bazen faiz oranlarına, bazen de böyle siyasilerin yapacakları işte konuşmalara çok odaklı bir şekilde gidiyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz ortam siyasiler ve demeçleri üzerinden şekilleniyor. O yüzden Trump'ın ne söylediği, ne yaptığı, nereye gittiği, ne konuştuğu çok önemli. Onu takip ediyoruz. Orada karışık mesajlar gelmeye devam ediyor ve bu bir strateji oluşturmayı oldukça güçlendiriyor, onu söyleyebilirim. Ve Trump'ın kendi kişiliğinden de artık anladığımız üzere çok hızlı karar değiştirebilen ve bir önceki gün söylediğini ertesi gün değiştirebilen bir karakter olduğu için özellikle finansal piyasalar anlamında strateji oluşturma noktasında bize oldukça zorluk çıkartıyor. Şimdi baktığımızda Avrupa ile biliyorsun bir anlaşmaya var, yani 90 günlük bir erteleme süreci vardı. Ya buradaki aslında ötelemeler, yani vergileri 90 gün ileriye atma meselesi o süreç içerisinde tarafların bir uzlaşmaya varması için konulmuş bir süreydi aslında. Yani 90 gün ileri attık, gelin masaya oturalım, bu 90 günlük süreç içerisinde işleri tatlıya bağlayalım noktasında. Diğer birçok ülkeyle şu an masada zaten görüşmeler devam ediyor. Ama Avrupa Birliği, ben Trump'ı anlayabiliyorum aslında. Yani Avrupa Birliği'nin en yani dilemması diyeyim, şu ana kadar hep gördüğümüz, hep mevzu bahis olan bir karar alınacaksa şu kararı alalım diye ortaya çıkıp ağırlığını bastırabilecek bir aktörün olmayışı. Hani genelde Almanya'da, Fransa'da, Fransa'nın biraz daha liderlikte öne çıktığı görülür ama karar verme süreçleri çok zaman alan süreçler Avrupa Birliği'nde en ufak konuda dahi. Bu sebeple bu sürecin aslında bu görüşmelerde de tekrardan gündeme gelmiş olabileceğini ben tahmin ediyorum. Bu da Trump'ı çıldırtmışa benziyor. Ya istediği hızda ilerlemiyor ve Avrupa Birliği'nin tüm o işte herkesin ortak görüşü olsun, kimseyi masa dışında bırakmayalım, herkesin onayını alalım diye büyük ihtimalle diretiyorlardır. Bu da işte Amerika'nın ve Trump'ın işine gelmiyordur büyük ihtimalle. Bu yüzden geçtiğimiz haftaki demecini gördük. %50'lik bir ek tarife artışı önerdi. Tabii bu bir öneriydi 1 Haziran'dan başlamak suretiyle. Ama sonrasında Ursula von der Leyen'le bir görüşme gerçekleştirmişler. Bunu da Truth üzerinden bir paylaşımla açıkladı ve yani en azından görüşmelere devam edilmesi için 9 Temmuz'a kadar ötelediğini tekrardan duyurdu. Şimdi ilk tweet'i attığında, ya ilk truth'u attığında, yani bu Avrupa'ya ek gümrük vergisi meselesinde piyasalar oldukça sert bir tepki verdi aşağı yönlü. Tabii bunu da anlamak güç aslında, yani piyasanın her, yani güç dediğim şu şekilde, yani hiç bilinmedik bir mevzu bahis değildi. Trump'ın bu ötelemeden sonra olduğu konumunu gelen haber akışlarına doğru göre belirleyeceğini biliyorduk zaten ama yine de piyasa yine biraz sert sattı. Onun sonrasında gelen bu işte anlaşmaya varılacağı haberleri ya da işte uzatılacağı 9 Temmuz'a vadeli piyasalarda yine o verilen tepkinin çoğunu geri aldığını şahit olduk. Asya piyasaları pozitif tarafta kapattılar. Amerika bugün kapalı ama yarın büyük ihtimalle orada da oldukça olumlu bir açılış olacaktır. Nereye kadar gider sorusu şimdi gündemde. Yani Nisan başından beri yükselen bir Avrupa borsaları söz konusu. Şimdi aslında ben bu haftaki bültende de yazdık. Bu yani 7 Nisan'dan bu yana bir yükseliş trendi vardı ama geçtiğimiz hafta bu biraz daha sekteye uğradı. Ama bakıldığında tüm o geri dönüş, ya tüm bu süreç geriye mi dönüyor diye bakacak olduğunda ben bunun yani geriye dönmeden ziyade biraz daha teknik düzeltme olabileceğini düşünüyorum. Bu sebeple bu haftaki bültende de söyledik, yani 200 günlük hareketli ortalamadayız şu an. Bu seviye korunursa bunun sağlıklı bir düzeltme olarak kalacağını ve hareketin yukarı yönlü devam edebileceğini söyledim Bahriye bültende. O yüzden yarın açılış önemli olacak, pozitif olacaktır. Alımlar korunabilirse yükseliş hareketinin yukarı yönlü devam edebileceğini düşünüyorum. Tabii dediğin gibi Nvidia'nın bilançosu gelecek. O da çok önemli. Özellikle teknoloji şirketleri ve AI sektörü yani buradaki bilançoya çok bağımlı olacaktır. Burada gelen kötü bir bilanço satış getirecektir. Piyasaya bakıldığında beklentilere baktığımızda çok kötü bir beklenti yok açıkçası. Nvidia geçtiğimiz sezonda kötü bir bilanço açıklamamıştı. Bu çeyrekte de güzel bir bilanço açıklaması bekleniyor. Tabii aslında burada önemli olan şu olacak. Bu tüm bu işte vergi paketinin, vergi gündemlerinin bilançoya ne şekilde etki ettiğini görmemiz açısından önemli bir bilanço olacak. Pozitif bir bilançoda teknoloji sektörü öncülüğünde piyasaya alım getireceği söylenebilir. Aynı şekilde tersi durumda negatif bir bilançoda ise tüm teknoloji sektörü öncülüğünde bunun S&P 500 ya da Nasdaq'ta ağırlığı yüksek hisseler ve sektörler biliyorsun. Tüm piyasaya bir satış getirmesi söz konusu olabilir. O yüzden bu bilançoyu da önemli takip ediyor olacağız Bahriye. Ama benim genel görüşüm, özetlemek gerekirse, tarife mevzuunda biraz daha yavaş yumuşama, Trump'ın biraz daha işte olumlu tarafta kalması, bilançoların da belki biraz daha iyi gelmesiyle beraber yükseliş hareketinin devam edebileceğini ben bekliyorum en azından bu hafta için. Ama işte bu tarife konusunda tekrardan negatif söylemler olur ve bilanço da kötü gelirse biraz daha satışlar hızlanabilir. Diğer bir mevzu da tahviller. Amerikan 10 yıllık vadelileri, orada da yükseliş biraz tedirginlik verici. Onu da takip ediyoruz. Yani oradaki artış Amerika'nın ödeyeceği faiz miktarını belirliyor aslında özetle. Oradaki artış Trump'ı da piyasaları da biraz tedirgin ediyor. Geçtiğimiz hafta hatırlayacak olursan 20 yıllıklara talep yoktu. Ya bu biraz alışılmadık bir durum. Kısa vadeli 2, 3, 7, 2, 5, 7 yıllıklarda çok hareket yokken, yani orada dikkat çeken bir şey yokken 20 yıllıklarda sert bir yukarı hareket gözlemlendi. Bu alışılagelmiş bir durum değil. Orada da yani kısa vadede Amerikan ekonomisine, Amerika'ya daha genelde bir güven söz konusuyken işte uzun vadede 2050-55'li yıllarda yatırımcılar biraz daha Amerika'ya bile güvenini kaybetmiş durumda. Yani kısa vadede okeyiz ama uzun vadede kim öle kim kala Amerikan bile olsan der durumdalar. O sebeple tahvilleri de bu dönemde dikkatle takip etmek gerekiyor Bahriye.
Ağzına sağlık Samet. Senin de dediğin gibi bilançonun iyi gelmesi durumunda bir de geçtiğimiz hafta Trump'ın Orta Doğu ziyaretinde teknoloji anlaşmalarıyla birlikte güçlü bir yükselişin takip edebileceğini ben de düşünüyorum. Bir de yurt dışı bültenindeki Forex tarafından altını konuşmak istiyorum seninle. Altın ve Euro dolar paritesindeki yeni haftada beklentin nedir?
Hatırlayacak olursan geçtiğimiz haftalarda altındaki düşüşe çok da hani trend değişimi olarak bakmadığımı söylemiştim. Sonrasında zaten hareketlerden gördük. Altın tekrardan toparladı. Bence buradaki en büyük etken İsrail-İran tarafındaki sürtüşmenin biraz daha artık sanki somut yere evrilebileceği endişesi. Oradan o tarafta haber akışı gelmeye devam ediyor. Tabii Trump'la Netanyahu arasında biraz çekişmeler artık gözle görülür boyuta ulaştı. Amerika'nın ilk etapta İsrail'i biraz daha frenlemeye çalıştığı izlenimi var ama İsrail'in de hem Gazze'de hem İran'daki işte nükleer tesislere olan işte tavrını biliyoruz. Buradaki çatışmaların ya çatışma ihtimalinin altın tarafını ben önümüzdeki süreçte de diri tutacağını düşünüyorum. Yıl içinde hala 4000 dolar hedefleri veren kurumlar var. Kısada baktığımızda 3000-3200 bandı var biliyorsun. Buralar kırılmadıkça yukarı yönlü biz de bakmaya devam ediyoruz. Bir önceki tepe seviyesine doğru, 3500'e doğru. Onun dışında ya oraya ulaştığında sonraki hareketi de oraya ulaştığında konuşuruz Bahriye. Zaten oraya ulaştıktan sonra önü açılacaktır büyük ihtimalle.
Parite tarafında.
Parite tarafında bir sıkışma mevcut. Ya orada da yıla başlarken güçlü dolar teması dedik. Sonra işte bu temayı güçlü euroya çevirdik. Şu an ortadayız <laughs> yani güçlü euro, güçlü dolar tarafında. Net bir şey söylemek mümkün değil açıkçası ama genel görüntüde en azından 1.12, 1.13 bandı kırılmadıkça burada çok sert satışların gelebileceğini ben düşünmüyorum Bahriye. Ya 1.20 ihtimali bende biraz daha ağırlıkta şu anda.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık Samet. Bir de yurt dışı tarafındaki hisse önerilerimizden bahsedeceğim son olarak seninle. O taraftan hangi hisseler ekledik? Geçtiğimiz haftanın performansı nasıldı?
Geçtiğimiz hafta piyasalarda satışlar geldi. Bizim portföydeki hisselerde de yani iyi olanlar da vardı, satış yiyenler de oldu. Ama genel anlamında beni çok da tatmin eden bir liste değildi açıkçası. Daha iyi bir performans beklerdim ama piyasa kötü olunca maalesef bizim hisselerde etkileniyor bundan. Şimdi yeni haftada yine teknik olarak 5 tane hisse verdim. Bunların kodlarını istiyorsan hızlıca geçeyim. FLR var. Bunu ilk sırada teknik olarak bir kırılım gerçekleştirdi. Bu sebeple listeye aldık. Marvel var, GameStop var, Trump'ın medya şirketi DJT var. Son olarak da Dell var. Bu 5 hissede teknik olarak yükselişi işaret eden hem teknik hem de temel altyapıları mevcut şu anki durumda. Ama detaylı stop ve hedef seviyelerine uyulması gerekiyor. Bu seviyeleri de sitemizde, bültenlerde veriyoruz. İşleme girmek isteyen yatırımcılarımız ya da takip etmek isteyenler olursa mutlaka bu seviyelere göz atsınlar. Dediğim gibi bunlar da sitelerimizde mevcut zaten var.
Kesinlikle Samet. Senin de dediğin gibi yurt dışı bülteni sekmesinin altında yatırımcılarımız rahatlıkla ulaşabilirler. Zaten her pazartesi sabahında aktif yatırımcılarımız için de mail olarak atıyoruz. Küresel piyasalarla birlikte haftalık yurt dışı bültenini de değerlendirdiğimiz güzel bir yayın oldu. Sana da bir kez daha teşekkür ederim. Bizleri izleyen izleyici ve yatırımcılarımıza da bol kazançlı güzel bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın.